Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bugün sizlerle birlikte on tane yaban ateşi operasyonu kasası açacağız abi. Şöyle gördüğünüz gibi on tane, şu daveti bir devre dışı bırakalım. Ee, A W P Aterisimi ve Phantom Disruptörümü sattım ve bunu açacağız abi. Bir tane bu bıçağı ya da A K yakıt enjektörü istiyorum ya da, e, seçkin yapım. Hemen on tane alalım. Bakalım şansımıza neler gelecek, neler çıkacak abi. Yetkilendirdik bakalım. Hemen gördüğünüz gibi ona on. Şöyle bir bunun S S'ini alalım bakalım. Kasayı aç abi, yapıştır. Bir bıçak istiyorum ya bugün. Yani cidden. Hop, A W P seçkin yapım geçti bir tane ve üç <laughs> bütün ekran bizon. Bir tane daha yapıştıralım hızlıca. Hop, pembeler geçiyor bakalım. Ve Nekrofoz çıktı. Hiç sevmem aslında. Üçün üçünü açalım bakalım. Hızlıca. Oyunu bıraktım. Son eşyalarımla falan kasa açılımı yapayım dedim. Lapis kertenkele mi? Anladım abi. Ee, birin ya da dur. Kaç kasamız var? beş yedi kasamız var, bir dakika. Gel geri abi. dördün yedisini açacağım. bir, iki, üç, dört. dördün yedisi. Hadi bakalım. Bakalım dördün yedisinden ne geliyor? Oba, sen gelsen fena olmaz ya, iyiydim. Hop. Açalım bakalım. Abi çok fazla pembe falan geçiyor. Vururuz bir tanesini inşallah ya. Çift baretta kartel. Güzelmiş. Ve son beş anahtar moruk. dördün beşini açtık bakalım. Bir adet daha nekrofos. Çok güzel. dörde dört kaldı. dördün dördünü açalım bakalım. Avuk. dördün dördü C S bir altıdan bilen bilir. Aa, gerçi C S G O'da da dördün dördü avuk değil mi? Ve lapis kertenkele geldi bir tane daha. Üçün birini açalım bakalım. Üçün birini aldık zaten. iki yüz T L'den. Açalım bakalım. Ve bir bizon daha, hatta boka batırılmış. Birin birini açacağım. O Deagle'ı çıkarsaydı güzel olacaktı ya. Factory New'di sanırım. Çok temiz görünüyordu. Bir daha geçti. Baretta. Ve son kasamız. Son kasadan bulur muyuz bir sürpriz? Seçkin yapım falan. Hop. Ve mükemmel bir sürpriz abi. Onları birleştirelim bakalım. Takas kontratını da kullan.
Hop. Ne gelebilir bakalım. Ee, Glock on sekiz Kraliyet Re- Lejyonu gelebilir. beş yedi üçlü yönetim gelebilir. M P yedi impa- ya gelir işte bir şey ya. Kraliyet Lejyonu geldi. Nereden bildim ama? Chat. Nereden bildim? Keşke fiyatlarına da bakaydık da. Pek bir şey açacağını zannetmiyorum. beş yetmiş dokuz. Bir tane daha açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Satıp açalım bir tane daha hemen. Şöyle yapayım. Görevde kullanılmışını. Bakalım. Topluluk pazarı. Son bir tane daha açacağım ve C S G O serüvenimiz bitiyor moruk. Yazdık bakalım. Kraliyet Lejyonu görevde kullanılmış altı otuz dokuz. Herhangi biri şey vermişse beş altmışa vermişler. Satabiliriz beş altmışa. Bitkileri ha. beş nokta altmış. Satalım bakalım. Şey isteyecek mi acaba? Onaylama isteyecek mi? İstemedi, güzel. Geliyoruz moruk. C S yirmi kasasını mı açsam ya? Hemen bunu açayım. Var hazır elimde. Yetkilendir babuş. Hop, bir kasa ve bir A W P. Çok güzel be. Mükemmel. Glock verdik Glock. Bu da büyük ihtimalle görevde kullanılmış. Vay, az da şimdi. Ne kadar bu? iki lira. Çok güzel be. Mükemmel abi. iki lira. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki yüz yirmi liranın bize verdiği, <laughs> bize kattığı mükemmel bir Glock on sekiz fedakarlık. Ee, buradan Valve'ın amına koyayım. Global'den düşürdü beni zaten Supreme'e. Gördüğünüz gibi son dört beş maçım loss. Yani bu kadar abi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadardı. Ee, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. İyi günler.